Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yapımı oldukça kolay ve keyifli olan, örgüye ilk kez başlayanların bile çok rahatlıkla yapabileceği harika bir atkı tarifi paylaşacağım. Bu atkıyı istediğiniz yaş grubuna hazırlayabilirsiniz. Yani çocuklar için de hazırlayabilirsiniz, beyler için de, hanımlar için de hazırlayabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir örnek. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Yani bunu beyler de çok rahatlıkla kullanabilir, hanımlar da çok rahatlıkla kullanabilir. Arka tarafında şöyle göstermek istiyorum. Pirinç örneği dediğimiz çok güzel bir model. Yapımı da çok kolay. Bir düz bir ters örgüden oluşuyor ve bütün detaylarını da sizlerle video içerisinde adım adım paylaştım. Özellikle örgüye yeni başlayanları düşünerek oldukça yavaş bir şekilde, detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bir içerik olur. Bu hazırlamış olduğum atkıyı ben eşime örüp tamamladım. Ama dediğim gibi sizler bunu sadece atkı olarak düşünmeyin. Hanımlara örecekseniz eğer, hediye etmek istiyorsanız eğer daha geniş çalışarak bunlarla şallar da yapabilirsiniz. Yine bu modeli de yeleklerde, atkılarda, hırkalarda, berelerde birçok yerde de kullanabilirsiniz. Gerçekten hoşuma giden çok zarif bir örnek. Bakar mısınız? Bu çalışma içinde ne kadar ip kullandığımı, hangi ipi kullandığımı sizlerle bütün detaylarıyla paylaşıyorum. Tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Atkım için kullanmış olduğum iplerimi Aksa Örgü Butik'ten temin ettim. İletişim bilgilerini videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan tıklayarak sizler de bu iplerden siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Birçok farklı renk seçeneği var. Burada bakın kullanmış olduğum ipliğim Kartopu'nun melanj wool'u. Bu çalışma için 3 yumak yeterli oluyor. Hemen şöyle ipin içeriğini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın içeriği %80 akrilik, %20 yün bir iplik. Örümü de oldukça kolay. Dokusu da çok güzel bakın. Dediğim gibi birçok farklı renk seçeneği var. Şimdi sizlere burada çalışmamı tarif ederken daha açık bir renk kullanacağım. Bakın şöyle tek olarak da dokusunu yakından sizlere göstermek istiyorum. Bu çalışmayı hazırlarken 6 milim şiş kullandım. Yine şişleri de Aksa Örgü Butik'te bulabilirsiniz. 6 milim şişle atkımı hazırladım. Burada kaç ilmekle başladığımı söylemek istiyorum hemen sizlere. Bakın bu yetişkin atkısı. Bunu erkekler için hazırlayabilirsiniz ya da bayanlar için de istediğiniz ölçülerde hazırlayabilirsiniz. Sadece erkek atkısı olarak düşünmeyin. Bayanlar da rahatlıkla kullanabilir bu modeli. Bakın burada 43 ilmekle başladım. 43 ilmek bana 28 santim ölçüsünü verdi. Şimdi bu 43 ilmekle başladığım örgümü 2 metre 20 santim olana kadar da devam ettirdim. Bu çalışma için de 3 yumak yeterli oluyor dediğim gibi. Şimdi modelimizi daha küçük bir örnekte sizlere tarif ediyor olacağım.
Bakın açık renkle başlayacağız. Şimdi yeni başlayanlar için modeli tarif ediyor olacağım. Örneğimiz pirinç örneği aslında ama yeni başlayanlar için detaylı tarif etmekte fayda var. Başlangıçta ipinizi bir miktar fazla fazla bırakın. Artan ipiniz olursa keserek çıkartabilirsiniz. Hiç sorun değil. İpiniz eksik kalmasın. Burada yeteri kadar şimdi küçük bir çalışma yapacağım için çok fazla ip bırakmıyorum. Şöyle bir miktar ip bırakıyorum. İpimi ikiye katlıyorum. Ve bakın şu şekilde çapraz yaptıktan sonra burada oluşan yuvadan kısa ipi alıyorum ve içinden geçirerek ilk ilmeğimi bu şekilde oluşturuyorum. Sizler şişe ilmeklerinizi farklı atıyor olabilirsiniz. Farklı örüm şekilleriniz vardır. Hiç önemli değil. Burada zaten bir ters bir düz öreceğiz. Bunu nasıl ördüğümü sizlere tarif ediyor olacağım şimdi detaylı olarak. İlmeğimizi bakın şişimize yerleştirdik. Şimdi bir tane kısa ipimiz var. Bir de yumaktan gelen ipimiz var. Bunu şu şekilde tutuyorum. Bakın bu şekilde. Sizler dediğim gibi daha farklı yöntemler biliyorsanız bildiğiniz yöntemlerle ilmeklerinizi oluşturabilirsiniz. Burada 43 ilmekle başlangıç yaptım ben. 45'te başlayabilirsiniz. Tek sayı olursa daha iyi olur. Şimdi bakın buradaki ipi alıyorum. Bu noktadan geçirip bakın burada bir yuva oluşuyor. Bu ipi buradan geçiriyorum. Sonra baş parmağımdaki ipi çıkartarak bu noktayı sıkılıyorum. Tekrar gösterelim. Bakın tutuş şeklim bu şekilde. Önce buradaki ipi alıyorum. Burada bir yuva oluşturuyorum. Sonra bu ipi alarak bu yuvanın içinden geçirip baş parmağımdaki ipi bırakarak ilmeğimi bu şekilde oluşturmuş oluyorum. Daha önceden şişe ilmek nasıl atılır daha detaylı videosunu da paylaşmıştım. Burada eğer anlaşılmaz olursa o videoyu da sizlerle paylaşırım yorumlara yazarsanız. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 ve şöyle 11 tane ilmekle başlangıcımızı yapalım. Tek sayıyla başlamakta fayda var. Sonra kısa kalan iple burada bir tane şöyle düğüm atalım. Hatta iki tane atalım ki açılmasın. İki tane düğümümü attım. Burada ne yapıyoruz? Büyük atkı için 43 ilmekle başladık ve 43 ilmek bize 28 santim ölçüsünü verdi. Ben burada 6 milim şiş kullandım bu iple çalışırken ama sizler kendi ipinize göre kendi şiş numaranızı belirlemenize fayda var. Örneğin eliniz sıkıysa bu iple çalışacaksanız eliniz sıkıysa 7 milim dahi kullanabilirsiniz. Ama eliniz gevşekse 5 milimle de bu çalışmayı rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Bu bilgileri de paylaşmakta fayda var. Şimdi küçük bir örnekle tarif edeceğim için 11 tane ilmek bizim için yeterli. İlmeği oluşturduktan sonra örgümü şöyle ters çevirip sol elimi alıyorum. Diğer şişi alıp hemen bakın başlangıcımızı yapacağız. Şöyle buradaki sıkıladığımız noktayı, düğümü iyice sıkılayalım. Şimdi burada bakın ilk ilmeği örmeden alıyorum. İp bana doğru bakıyor. Buradan örmeden ilmeği aldım. Sonra sıradaki gelen ilmeği ters örüyorum. Bakın ilmeğin içerisine batıyorum.
Buradan ipimi bu şekilde şişime alıp ilmeğin içinden ilmek çıkarıp ördüğüm ilmeği bırakıyorum. Bakın ilk ilmeği örmeden aldım. Bir sonraki ilmeği ters ördüm. Bir diğer gelen ilmeği bakın düz örmek için ipi arka tarafa geçirdim, şişin arkasına ve bunu şimdi düz örüyorum. Sizin ilmek alışlarınız farklı olabilir. Bir ters bir düz yaptık. İlk ilmeği örmeden bir ters bir düz. Şimdi tekrar ipi öne aldım. Ters örüyorum. İpi arkaya aldım. Düz örüyorum. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Bakın burada bir ters bir düz şeklinde örgümüze devam ediyoruz. Yavaş şekilde göstermek istiyorum. Bakın bir ters, bir düz, bir ters ve son ilmeğe geldiğimizde son ilmeği her zaman, bakın burada düz ile bitsek bile her zaman son ilmeği düz öreceğiz. Ve bakın bu şekilde düz örerek sırayı bitiriyorum. Buradaki kuralımız ne? Her zaman son ilmeği düz örerek bitirmek gerekiyor ki kenar kısmında şöyle düzgün başak başak bir görüntü elde edelim. Şimdi tekrar çeviriyorum örgümü. Bu sırayı bakın örmüş olduğum sırayı iki sıra tekrar edeceğim. Sonra çaprazlama yapacağız. Modeli değiştireceğiz. Şimdi yine bakın burada alıyorum. İlk ilmeği örmeden ip ön tarafta duruyor. Bakın ilk ilmeği ortadan batıp sağdaki şişime aktarıyorum. Sonra bakıyorum ilmeğime. Düz ilmekler bakın V şeklinde görünüyor. Ters ilmekler böyle kesik çizgi şeklinde görünüyor. İlmeği tanımak da çok önemli. Geliyorum düz ilmeği düz şekilde örüyorum. Aynı sırayı iki kere tekrar ediyoruz bu örnekte. Düzü düz ördüm. Şimdi bakın ters ilmek kesik çizgi şeklinde duruyor. Hemen bunu ipi öne alıp tersi ters örüyorum. Bakın V şeklinde ilmek düz duruyor. Bunu da düz örüyorum. Düz. Bir sonraki ters, düz, ters şeklinde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Bakın düzü düz örüyorum. Tersi ters örüyorum. Düzü düz ördüm. Şimdi ne demiştik? Son ilmek her zaman düz örülecek. Ne yapıyorum? Bakın burada düzü ördüm. Şimdi bunu ters örmem gerekir modele göre. Ama son ilmek olduğu için bunu mutlaka düz örüyorum. Bakın düz ördüm. Ve bu sırayı da tamamladım. Şimdi bakın 1-2 sıra aynı şekilde ördük. Şimdi örgümüzü ters çevirdiğimizde düzü ters, tersi düz örerek çaprazlama yapacağız. Böyle desen Çaprazlı devam edecek. Şimdi yine ipim önde. Hemen alıyorum ilk ilmeği. Sağdaki şişime aktarıyorum. İlk ilmeği örmüyorum. Ve bakıyorum. Bakın iki tane ters ilmek üst üste görünüyor. Kesik çizgi şeklinde görünen ilmek ters ilmek. Modeli çaprazlama yapacağım için tersi ne yapıyorum? Düz örüyorum şimdi. İki sıradan sonra tersi düz. Bakın sıradaki düz ilmek. Şimdi düzü ters örüyorum. Bakın ters ilmeğim görünüyor. Kesik çizgi şeklinde tersi düz örüyorum. Düzü ters örüyorum. Şimdi bu şekilde modeli değiştirmiş oluyoruz. Tersi düz, düzü ters. Ve bakın yine tersi düz ördüm. Ne yapıyorduk? Son ilmek mutlaka düz örülüyor. Bakın son ilmeği her zaman düz öreceğiz. Bu son ilmekleri örerken de ilmeği de alırken de çok gevşek tutmamak lazım eli. O zaman o noktalar, bu başlangıç noktalar geniş geniş olur. Bunu da istemiyoruz. Bir miktar sıkarak da örmekte fayda var baştaki ve sondaki ilmekleri. Tekrar ters çevirdim örgümü. Yine ilk ilmeği bakın ortasından batıyorum ve hemen sağ şişime aktarıyorum. Sonra örgüme bakıyorum. Hangi sıradayım? Bakın çaprazlama yaptım şimdi örgüyü. Ters ilmek bir tane görünüyor. Şimdi iki sıra tamamlayarak sonra tekrar çaprazlama yapacağız. Şimdi tersi ters örüyorum yine. İlmeği aktardık ve hemen tersi ters ördüm. Sonra düz ilmek geliyor bakın. Şöyle baktığınızda düzü düz örüyorum. Tersi ters örüyorum. Düz ilmeği gördüğümde düz, ters ilmeği gördüğümde ters ilmek örerek bu şekilde bir ters, bir düz şeklinde sıra sonuna kadar geliyorum. Şimdi tersimi ördüm. Son ilmeği düz örüyorum bakın. Son ilmeği düz örmek gerekiyor ki bu noktalar başak başak görünsün. Tekrar çevirdim örgümü. Şimdi bakın iki sırayı da tamamladık. Baktığımızda bakın düz noktalar 1, 2 tane oldu. Şöyle açtığınızda da kesik çizgi bakın 1, 2 tane görünüyor. Burada 1, 2 düz, 2 ters sırası görünüyor. Şimdi ne yapacağız? Modeli tekrar çaprazlayacağız. Düze ters gelecek, terse düz gelecek. Bakın burada olduğu gibi düzün üzerine ters geldi. Tersin üzerine düz geldi. Bakın düzler böyle çaprazlı şekilde görünmüş olacak. Gerçekten çok güzel bir desen. Şimdi ne yapıyorum? Yine ilk ilmeği örmeden sağ şişime aktardım ip öndeyken. Şimdi iki sırayı tamamladığımız için, iki sıra düz ördüğümüz için şimdi düzü ters örerek başlangıcımı yapıyorum. Sonra tersi düz, düzü ters, tersi düz, düzü ters örerek modeli böyle bakın şaşırtmalı gidiyor.
Düzü ters ördük. Son ilmeği her zaman düz örüyoruz. Ve bakın şöyle açacağım. Desen ortaya çıktı. Bakın bu taraftan da bu şekilde görünüyor. Umarım açıklayıcı olmuştur. Bundan sonra da aynı işlemi her sırada iki kere tekrar edeceğiz. Son iki sıradan sonra örneği değiştirip bakın düzü ters, tersi düz örerek bu şekilde şaşırtma yaparak tekrar iki sırayı aynı şekilde örüp tekrar değişim yapıp iki sıra iki sıra şeklinde örgümüze devam etmiş olacağız. Şimdi burada kapatmayı da göstereceğim ama koyu renkte de bakın örgünün duruşunu şöyle göstermek istiyorum. Çok zarif bir örnek. Bunu hem bayan kullanabilir hem beyler kullanabilir. Gerçekten çok çok güzel. Bu ipin de birçok farklı renk seçeneği var. Mutlaka Aksa Örgü Butik ile iletişime geçerek farklı renkleri görmenizi tavsiye ederim. Şimdi geliyorum, artık ilmekleri kapatacağım. Ne yapıyorum? Şöyle ipi arka tarafa alıyorum. Şimdi ipin bakın kapatırken, sırayı bitirirken şöyle tam ortasından batacağım. Bakın tam ortasından batıyorum. İki ilmeğe de aynı anda batıyorum. İpi arkadan alıp düz örüyorum. İkisinin içerisinden bir ilmek çıkardım. Çıkardığım ilmeği, yani sağdaki şişimde olan ilmeği soldaki şişime aktarıyorum. Aktardıktan sonra şimdi bu iki ilmeği tekrar ortadan batarak bakın bu şekilde aynı anda alıp düz şekilde örüyorum. İki ilmeğin içinden bir ilmek çıkardım. Bakın çıkardığım ilmeği soldaki şişime aktardım. Ve şimdi tekrar bu aktardığım ilmekle sıradaki ilmeği ikisini birlikte örerek içinden ilmek çıkarıyorum. Tekrar ilmeği soldaki şişime aktarıp ikisini birlikte tam ortalarına batarak düz örgüyle bakın örgümü bitiriyorum. Bu şekilde yine temiz bir görüntüyle bitişimizi yapmış oluyoruz. Bakın arkadan da bu şekilde görünüyor. Çok çok kolay bir örnek. Bunu örgü ilk kez başlayanlar da çok kolaylıkla yapabilirler. Yavaş yavaş detaylı olarak anlatmak istedim. Örgü bilenler zaten modeli gördüğünde dahi örgüyü çıkaracaklardır. Ama yeni bilmeyenler için de, yeni başlayanlar için de bu detayları vermekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdi bakın 2 2 örüyorum. Soldaki ilmeğimi aktararak sonda bir tane ilmek kalana kadar aynı işleme devam ediyorum. Sonda iki tane ilmeğim kaldı. Bire düşürdüm. Sonra bu bir ilmeği de tekrar şişime takarak burada içinden şöyle bir zincir gibi düşünün bunu. Sıkılayarak ipimi kesip bakın çalışmamı bu şekilde bitirmiş oluyorum. Tertemiz bir görüntüyle bakın bitişimizi yapmış oluyoruz. Bu şekilde bir Görüntü oluşuyor. Gerçekten çok güzel bir örnek, zarif bir örnek. Atkılara da çok yakıştırıyorum. Bunun berelerini de yapabilirsiniz. İpimizi kopartıp modelimizi tamamlamış oluyoruz. Tarifimiz de bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.